Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün günlerden itlik, şerefsizlik, karşı ormancıyı oyunu dar etme, ormancı oyuna girdiğini, o başla tuşuna bastığına, ormana gideceğim dediğine, çarp aldığında pişman edeceğim arkadaşlar. Beni biliyorsunuz, Troll Franco'da adamı deli ederim. Adamı manyak ederim yani. Karşıya Estes bıraktık ama olsun. Valman'dan iki frank koymuşlar. Müezzin power diyor ha. Bu adamı şimdi nasıl ben fitlettireceğim? Öte dünyada bana günah yazılmaz mı? <laughs> P V aldık biz de, Van Van'ı verdik de sıkıntı yok.
Hoş geldiniz.
Hiç sıkıntı yok hiç. Şunu verin.
beş saniye sonra
Ulan normalde bunu almam gerekiyordu arkadaşlar. Hani buff aralarına hızlı gideyim diye bunu alıyorum. Yoksa Franco'ya hareket hızı ayakkabısı girmeyin. Hele destek rolüyle girdiğiniz zaman. Mantıksız yani, bir işinize yaramaz. Karşı yüksek ihtimal buff'tan başlar çünkü Akdeniz bu tarafta. Aynen. Oh, Estes de yanında değil. Oo, Kadita. Kadita, Kadita. Kadita sen bana ne kadar düz vuruş vurabilin ki? Çikilops, Balmont gel. Onu en azından Akdeniz'i aldırdım oğlum. Bu da bir şey. Kadita korudu arkadaşlar, yoksa alamazdı. Red'ine giderim. Red'ine giderim kanka. Red'i alırım yani. İlla ki birini alırım senden. Ödeşmiş olduk. <laughs> Onu da çekeyim mi la? Onu çekirsem Red'i çekemem.
Bekle.
Al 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 al.
İlk kan. Düşman katledildi.
W'si yok.
Düşman
Ha şula. Şula Harley. Görüşürük kanka. Seni iyi bilirdik biz, haberin olsun. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Onem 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 onem. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum sana? Sana bizim ormancıyı giydirir miyim lan ben şerefsiz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide
Vay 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 vay.
Takım arkadaşın
Her yerden, her yerden biri veriyor. Her yerden bir şey veriyor. Vay. Çaldım ya.
Nasıl çalıyorsak onu hiç bilmiyoruz. Arkadaşlar bu maç gidecek yüksek ihtimalle. Çünkü bizim takımdaki e, takım arkadaşlarımız biraz çöp de. Haberiniz olsun yani. Baştan diyeyim size onu. Harley gel koçum. Gel koçum. Harley koçumu elimden geldiği kadarıyla düşüreceğim de. Olmuyor. Daha, daha bıraktı la. Ver kardeşim onu bir sen. <laughs> La vuracağım mı? E, sen bilin.
Katledildi.
Ça. Orman gider abi. En azından böyle, en azından böyle götürürüz. Cidden mi la lan oğlum eşsiz. Sen de bok çarısın ya. Biz de seni keserik. Şerefsiz. Ah. Oğlum kimseyi kesemedik diyecektim buradan tam ya. Buradan birini kesemeseydik cidden. Cidden zoruma giderdi yani. Geliyorum oraya. Saldırın la saldırın, ne olacak olsun.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Redde misin lan manyak? Anam öldüm. Oh, bunu yeseydim öldürdüm. Ya biz de seni keserik. Harley, senin buff'ını bir turda almayız. Ne yapacağız? Eskiden buff mı vardı hem?
Takım arkadaşın katledildi.
Ama o adama dikkat. O adama dikkat, o adam bizi perişan edebilir her an. Oho, turtle, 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 turtle.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Giderek birini çekeyim bari da. Giderek birini çekeyim bari oğlum. Onda asistim olsun. Ha! Oğlum onda asist verdi, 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 verdi. Çok güzel. Harley, Harley. Bye bye Harley, bye bye. Senin şimdi buff'ın da var. Bu Troll Franco'yu seviyorum ya. Vallahi. Bayılıyorum ya. Bak adamı şimdi bu yor yoracağım abi adamı. Adam bitti yani arkadaşlar.
Bak hop ver. Bu abi. Yok kardeş, biz kimseyle beraber değilik.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs>
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Yazık lan adama. Vallahi yazık lan adama. <laughs> Oğlum arkadaşlar düşünsenize. Karşınıza böyle bir Franco geliyor. Vallahi ama tankın kötülüğü yani karşıdaki. Yoksa bu ne örsün oğlum, bunu yapacak bir şey yok.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Kardeşim la tekini güzel yedi la.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Aman.
Size bir vermenin vakti geldi.
Alıyor mu lan? Oğlum bu var ya, bu arada kalırsam ağzıma sıçrar. Oğlum şuradan hızlıca bir gideydim.
Toplan. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Nereye kaçıyorsun? Bunu kesmek lazım oğlum, yoksa biz sıçtıydık arkadaşlar yani. Helal. Lord'a saldır. Adam turtle lan. Gel bari. Adam turtle'da bari bunu alarak gel. Çekerim en azından geleni. Toplan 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 toplan. Tamam. Onu artık keseceğim mi? Polis mi çağırayım? Van Van yüksek ihtimal Balmon da ultilemiş. Aman kardeş bu Van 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 taşır ha bu maçı. Bekle. Bekle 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 bekle.
Vermenin vakti geldi.
Gel gel buraya gel buraya gel. Ölmek istemiyorum. Sen ulti yedin. Değil mi? E ulti açtırdınız. Ne anladım ben bu işten?
Phoebus canını yerim senin ya. Vallahi canını yerim. Harley kaç oldu la? Değil mi? Clint'imiz iyi var. Clint'imiz vurdu. Adama zaten ulti açtırmışsınız gittim de la. Araya giden biz olduk la. Onu anca ben ultilersem tutarım ha. Bunu yüksek ihtimal benim ultim de şey yapamaz, etki etmez de. Harley'e artık birkaç dakika buff vereceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama şimdi Red'e gideceğim. Ha, bunun, bizim bunu fokuslamamız lazım. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Üst kuleniz saldırı altında.
Sen kaç, kaçacak mı? Yok, kaçamaz ki. Phoebus kesti onu.
Katledildi.
Onu kaçırsaydınız zaten söverdim size.
Kuleniz yıkıldı.
Ölürüm lan. Oğlum ne sulu vuruyor bu. Ultisini aldım. Çok güzel. V V bir yeri saldırır artık. V V'yi de, V V'yi de keseriz. Saldır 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 saldır.
Önce koridoru ittir.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Oğlum hiç aklıma gelmedi biliyor musun?
Takımın bir kule yıktı.
Tam isabet.
Phoebus yazıklar olsun diyecektim sana onu kesemeyedin ya. Yemin ediyorum yazıklar olsun diyecektim ya. O ölmeyeydi.
Kaçmaz.
Ha?
Ne kadar çekici
Ay Van Van'ı çekiyordum az daha.
Katledildi. İkide iki.
Harikasınız. Oğlum daha ne ölüm lan ben?
Kuleniz saldırı altında.
O ikisi ne yapıyorlar orada? Lord'a saldır la biz.
Lord'a saldır.
Bozmayın la bunu, Lord'a saldır la. Vallahi Lord'a saldır. on iki mi? Ne oluyor? on iki alınca ne oluyorsun? Bir de, bir de başımızdan on iki Lord'u çıktı. Oğlum kendine ulti atsan ne olacak? Ölmeyecek mi? Yine öleceksin. Burada bir yerde biri vardı sanki, ben yanlış görmediysem. Yokmuş. Hangisi kasıptı la? Clint. C C D vuruyor. C C D vuruyor. Elim ultide gidiyorum şerefsiz.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Dönmediler la.
Buraya kadar.
Ha, ha şu işte şu Lord. Şimdi Lord abi. on iki oldu gayrı gelin. Lan on iki oldu, on iki. Geberiyor. Lan on iki on iki lan. Oğlum on iki Lord'una da sokuyor gene gitmiyor lan adam.
Takımın bir kule kana susamış. Buraya kadar.
Bak ben kesim senin yerin onu.
Bir düşmanı katletti.
Yaparım kanka, keserim.
Lord'a saldır.
Harley, Harley'in ahı gitti vahı kaldı oğlum. Adamı bezdirdim lan.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Hanginiz almaya çalışıyor oğlum bunu, bırakın şunu.
Ne kadar çekici olabileceğimi size
Şunu gene bir bırak. Bunu Harley vurdu da.
Geri çekil. Takımın lordu katletti.
<laughs>
Tam isabet. Beni bekle.
Mavi güçlendirmeyi ben alacağım. Rakipsiz.
Arkadaşlar vallahi oğlum acıdım lan adama. Adam bir şey de yazmıyor la.
Tamam.
Oo. Harbi direkt V V Y ya.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Oo, onu bir tutsam. Onu bir tutsam.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ölümsüzlüğüm var mı benim? Varmış. Ulti açtırdım. Oy tekledi.
İkide iki. Üçte üç.
Manyak atsın la. Şu manyak atsın la.
Manyak.
Aa. Aa. Harley'cim ya. Kardeşim videoyu izliyorsan kendine iyi bak. Kendine iyi bak, bana sövme. Mistik olmuşuz lan. Abi mistik olma zaten, mistik ya Khufra maçıyla çıkmak yakışırdı veya Troll Franco ile yakışırdı. Haksızsam haksızsınız deyin ya. Hop. Devams. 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 Çok iyi abi. M V P. Ver. M V P vereceksin karşı karşı <laughs> üç sekiz iki la. <laughs> Lan var ya. Yazık lan. Kardeşim ah. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.